Merhabalar değerli futbolcular sevenler, sevgili seyirciler, değerli futbolcular sevenler, hepiniz hoş geldiniz. Galatasaray-Kayserispor maçımızı başlatmadan önce hepiniz hoş geldiniz. Spiker Abdullah Türe konuşuyor. Bu yıl geçtiğimiz 2025-2026 sezonda Galatasaray-Kayserispor maçımızı geçmiştik. İnşallah bu şampiyon olacaktır. Ve maç başladı sevgili seyirciler. Galatasaray-Kayserispor başarılar dileriz. Evet, maç başladı. Lucas Torreira. Torreira bakıyor. Gabriel Sara döndü topunu. Gabriel Sara baktı. Barış Alper Yılmaz gol! İnanılmaz, inanılmaz, muhteşem. 4.34. İnanılmaz. Şutu göremediniz. 53 numara Barış Alper. Evet, Lucas Torreira. Topu aldı, fırlattı. Yunus Akgün. Barış Alper döndü. Yunus Akgün bakıyor, dönüyor. Top şutu, şut. Top dışarı çıktı sevgili seyirciler.
Evet sevgili seyirciler. Yürü git. Davidovic. Miro Lemina topunu aldı, koşmaya başlıyor. Top alamadı. Ali Kaya. Miro Lemina devam ediyor. Pasını Barış Alper Yılmaz verdi. Evet sevgili seyircilerimiz. Gabriel Sara döndü topunu. Şutunu tam oraya attı. Şut gol! Gol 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 gol. İnanılmaz, inanılmaz. 17-23 dakika. 8 Gabriel Sara topunu şutu attığını sevgili işte Gabriel Sara adamsınız. Evet, bunları ne düşünüyorum sizce sevgili seyircilerimiz? Şutu attı golü. Sevgili seyircilerimiz, Galatasaray Kayserispor 2-0'ındayız. Deplasman. Gabriel Sara aldı. Barış Alper gol! Şut ve gol! 53 numara Barış Alper Yılmaz inanılmaz, inanılmaz, mükemmel bir golü, muhteşem. Evet sevgili seyircilerimiz, görüntüler sizlerle şutu. İnanılmaz. İnanılmaz. Pozisyon tekrar. Maç başladı. Sevgili seyirciler, Galatasaray Kayserispor 3-0'ındayız. Evet, Gabriel Sara aldı. Barış Alper koşuyor. Barış Alper geliyor. Barış Alper şutu ve gol. Top dışarı çıktı sevgili seyircilerimiz. Taşa çıktı. Barış Alper koşmaya başlıyor. Topunu şutu vuramadığı için şut ayasına geldi kalecisine. Kaleci mükemmel diyor. Tüh. Hı hı. İyidir. Evet, son geri geliyor. Ve Lucas Torreira top kaleciye gitti sevgili.
Lucas Torreira. Ali Kerim aldı topunu. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez topunu aldı. Sevgili seyircilerimiz, Barış Alper Yılmaz döndü topunu. Arkadaşı fırlattı. Luka Leo Sane topunu düşünemedi. Lucas Sané aldı topunu. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz geliyor. Leo Sane geliyor. Leo. Ah. Leo Sane topunu vuramadı. Barış Alper koşmaya başlıyor. Leo Sane topunu vuramadı. Kaleciyi topu da dışarı attı sevgili seyirciler. Son düdük geldi sevgili seyircilerimiz. Evet. Maç geldi, Lucas Torreira topunu alamadı. Sevgili seyircilerimiz, mola vermiştik. Neyse. Evet sevgili seyirciler, topunu faul. Düdük çalındı. Karar faul. Sevgili seyircilerimiz, golü atmak için çizgiye geçmiş. Şöyle geri ekranınızda topunu vuramadınız. Evet, kaleci Günay Güveç. Kim bakalım kimler pası verecek? Davinson Sanchez aldı topunu. Lucas Torreira. Barış Alper Yılmaz koşuyor ve topunu havaya kaçmış. Kafa vurdu Lucas Torreira. Le Roland Salai. Sevgili seyirciler, 45 dakika. Düdük çalındı, hakem karar faul, çizgiye geçmek için. Lucas Torreira koşuyorken çizgiye geçmiş sevgili seyirciler. Sağ çizgiye geçmiş. Evet sevgili seyirciler, düdük çalındı. Düdük çalındı. 2 sevgili seyirciler, artı 3 ilk yarı.
Günay Güver. Sevgili seyirciler, ilk yarımız bitti. İlk yarıda sonra görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İlk yarıda devren arasına girdik. Size beraber olacağız.
Evet sevgili seyircilerimiz, ilk yarımızı devam ediyoruz. İlk yarımız bitmişti. Devam ediyoruz sevgili seyirciler. 46 dakikamız var sevgili seyirciler. Evet sevgili seyirciler, maç başladı, düdük çalındı. Roland Sallai topunu aldı. Bulamadı. Miro Lemina. Davinson Sanchez alıyor. Uzak topunu attığını sonra kafa vuruşu. Evet, Davinson Sanchez kaydı. Gol. Olamaz sevgili seyirciler. Gol pozisyonu gördünüz. Düdük çalındı sevgili seyirciler. Miro Lemina aldığını. Miro Lemina. Barış Alper dönüyor. Kontrol ediyor. Gabriel Sara. Sevgili seyirciler, döndü pasını. Davinson Sanchez. Davinson Sanchez topunu aldı. Alamadı. Pasını verdi Yunus Akgün. Barış Alper koşuyor. Barış Alper Yılmaz. Sevgili seyirciler, aşağıdaki yorumları yazabilirsiniz. Sevgili seyirciler, düdük çalındı. Hakem diyor sarı kart. Kırmızı kart çıkardı sevgili seyircilerimiz Roland Sallai. Evet sevgili seyirciler, Roland Sallai koşarken ayağını paçadan düşmüş. Bu nasıl olur?
Sevgili seyirciler, karşı karşıya gelmiştir bulunmaktadır. Lala Salai kırmızı kart. Ve topuna burada kafa vuruşu. Barış Alper vuramadı. Ramazan Çelik. Nurettin Korkmaz top sağda çıktı. Tatıcan çıktı. Sevgili seyircilerimiz, kaleci Günay Güveç ekranınızda gidin diyor, uzaklaşın diyor. Şutu geliyor. Vurmadı, vuramadı. Sevgili seyircilerimiz, ilk Evet sevgili seyircilerimiz, oyuncularımızı yedeklere girecekler, az sonra birlikte olacak. Baran geliyor. Topuna vuramadı. Düdük önünde Günay Güveç. Evet. Topunu böyle sevgili seyirciler şöyle bakın. Görüntü topunu vuramadı. Top dışarıya kaçtı. Sevgili seyircilerimiz, oyuncu girecek ilk yere Barış Alper çıkıyor. Değişiklik, oyuncu değişikliği Victor Osimhen. Galatasaray oyuncu değişikliği Ahmet Kutucuk. İsmail Yakup oyuncu değişikliği Burak Gezgin ve Eren Özbek. Galatasaray oyuncu değişikliği vurdu. İsmail Yakup geliyor. Victor Osimhen geliyor. Victor Osimhen. Osimhen geldi. Gol, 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 gol. İnanılmaz, inanılmaz. Muhteşem bir goldür. Muhteşem bir gol. İnanılmaz. İnanılmaz. Taraftarlar çıldırıyor. 45 numara formasıyla Victor Osimhen. Sevgili seyircilerimiz, böyle pasını Osimhen, Victor Osimhen böyle şutunu attı.
Sevgili seyircilerimiz, Galatasaray Kayserispor 4-1 yenildi. Evet, pasını verdi. Sevgili seyirciler, 76 geride bırak kaldık. 77'ye dakika. Evet sevgili seyirciler, Dolayı aldı topunu, kontrol çalışma yapılıyor. Ve kafa vuruyor. Ve top taça çıktı. Dışarı çıktı. Günay Güveç. Günay Güveç. Pasını hala veremedi sevgili seyirciler. Ve topunu atamadı. Günay Güveç eser geliyor. Sevgili seyirciler, topunu böyle atarken pasını böyle Jola'ya böyle topunu attı. Günay Güveç yere düştü. Sevgili seyirciler, Abdülkerim Bardakçı kırmızı kartı çıkardı. Kart çıkardı sevgili seyircilerimiz. İşte görüntülü ekranınızda. Sevgili seyircilerimiz, Günay Güveç kaleci vurdu. Evet sevgili seyirciler. Davinson Sanchez topunu vuramadı. İsmail Jakobs. Miro Lemina aldı. Sevgili seyirciler, 85-86 geride kalıyoruz. Victor Osimhen vuruyor ve topunu atamadı. Onurcan kaleci tuttu topunu. Kafa vurdu. Abdülkerim Bardakçı. Sevgili seyircilerimiz, 90 artı 6. Sevgili seyirciler, 90 saniye girmiş bulunmaktayız. 90 artı ve Victor Osimhen ve gol! Gol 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 gol. İnanılmaz, inanılmaz, muhteşem bir goldür. Evet, muhteşem bir gol. Galatasaray Kayserispor 5-1. İnanılmaz. Taraftarlar alkışlıyorlar. İşte Osimhen golü şunu muhteşem bir ekranınızda karşınızda. İnanılmaz, inanılmaz. Muhteşem. Şimdi Osimhen'i alacaklarmış. Taraftarlar şöyle diyorlarmış. Victor Osimhen böyle alacaklar filan milan diyorlar. Okan Burak ne diyecekler ama bilmiyorum. Evet sevgili seyirciler, 96-93 geride bulunmaktayız. Abdülkerim Bardakçı topunu vurdu. Arka pas döndü. İsmail Jakobs ve top dışarı çıktı.
Neyse geçince. Sevgili seyirciler, maç bitti. Maç sonucu Galatasaray 5, Kayserispor 1-0. Tebrikler Galatasaray. Tebrikler. Muhteşemdi bir gol. Evet sevgili seyircilerimiz, yayını bitirmek üzereyiz. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kal sağlıcakla dilerim. Pas.